Aferin çocuklar, çok güzel oynadınız. Bana çok güzel eşlik ettiniz. Aferin. Çok güzel oldun. Tacınla müthiş oldun. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Dans eden Niloya oyuncak bebeği. Alkışlar, alkışlar, alkışlar Niloya için gelsin. Muhteşemdin Niloya. Harika dans ettin. Bunu nasıl yaptın? Meteciğim, bunun için çok özel dersler aldım. Niloya, elbisene bayıldım. Altında rengarenk ışıklar yandı. İnanamadım ya, böylesini daha önce hiç görmemiştim. Beğenmene çok sevindim Mete. Umarım arkadaşlar da beğenmiştir. Beğendiniz mi arkadaşlar? Hadi yorumlarda cevaplarınızı bana yazın. Bekliyorum. Hadi şimdi beraber dans edelim. Aferin çocuklar. Çok güzel oynadınız. Bana çok güzel eşlik ettiniz. Aferin. Nasıl, beğendiniz mi yeni kıyafetimi? Ben çok sevdim Niloya. Zaten maviyi çok severim. Bak benim tişörtüm de mavi. Çok güzel olmuşsun Niloya. Prenses gibi olmuşsun. Gerçekten ben de bu kıyafetin içinde kendimi bir prenses gibi hissediyorum. Bir tacın eksik Niloya prenses olabilmen için. Ve bak ben senin için ne hediye getirdim.
Çok güzel oldun. Tacınla müthiş oldun. Çok teşekkür ederim Mete. Çok naziksin. Rica ederim. Şimdi tam bir prenses oldun. Sayende tam bir taç takma töreni gibi oldu Mete. Tekrar teşekkür ederim. Rica ederim Niloya. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Tekrar oynayabilirsin. Aa, Tospik, Tospik neredesin? Biraz önce buradaydın. Tospik, Tospik. Bak bak bak, eteğin tüllerinin altına saklanmışsın. Çık bakayım oradan gel. Gel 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 gel. Çok mu sevdin sen Niloya ablanı böyle? Hı? Gel seni yanına götüreyim. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın.